Felsefe Atölyesi'nden herkese merhabalar. Sevgili arkadaşım, güzel öğrencim, yine bir sınav döneminde birlikteyiz. 11. sınıf felsefe dersimizin 1. dönem 2. yazılı sınavının test haliyle karşındayım. Bizim öğrencilerimiz, Felsefe Atölyesi'nin değerli öğrencileri her zaman yüksek almalı diye bir klasik bir de test halini hazırladık. Bir de size çok güzel bir haberim var. Değerli öğretmen arkadaşlarımın, kendi alanında uzman öğretmen arkadaşlarımın oluşturmuş olduğu yazılı okulun linkini aşağıda bırakıyorum. Bu linke giderek okulda yapılacak olan tüm yazılı sınavlarına ulaşabilirsin diyorum. Son olarak kanalıma destek olmanın gerektiğini hatırlatıyorum. Lütfen daha güzel içeriklerin gelmesi için abone olalım, paylaşalım ve beğenelim diyorum. Sonra yazılı kağıdını ekrana getiriyorum. Yazılı kağıdına baktığımızda bizi bekleyen 20 sorunun olduğunu görüyoruz. Peki bu 20 sorunun kapsamına ve soru dağılımına bakalım. Baktığımızda milattan sonra 2. ve 15. yüzyıl felsefesinden 12 soru, 15. ve 17. yüzyıl felsefesinden 8 soru sorulmuş. Hadi sorulara bakalım. İlk sorumuz: aşağıdakilerden hangisi İslam ve Hristiyan felsefesinin ortak özelliklerinden biridir diye sorulmuş. Bakıyorum, din kaynaklı olup dini öğretileri temellendirmeyi amaç edinmiş midir? Evet, edinmiştir. O halde cevabımız A şıkkıdır. Diğer şıklara da bakmak istiyorum. Farklı yüzyıllarda ortaya çıkmış mıdır? Hayır, her ikisi de Orta Çağ'da ortaya çıkmıştır. Aynı filozoflar tarafından temsil edildiler mi? Hayır hocam. Yalnızca din adamları mı bu felsefeyi yaptı? Hayır, filozoflar da yapmıştır. Milattan önceki dönemde ortaya çıkmış mıdır? Milattan sonraki dönemde ortaya çıkmıştır. Cevabımız A şıkkıdır dedik. Ne yaptık? Ekranımızı sildik ve ikinci sorumuza geçtik hocam. Bu parçaya göre milattan sonra 2. milattan sonra 15. yüzyıl felsefesini etkileyen filozoflar sırasıyla aşağıdaki seçeneklerin hangisine verilmiş diye sormuş. Bakıyorum. İnancın temeli alındığı milattan sonra 2. milattan sonra 15. yüzyıl felsefesi kendinden önceki dönem ve felsefelerden etkilenmiştir. Örneğin Hristiyan filozofları Hristiyanlığı yaymak için ne yapmışlar? Diriliş inancını destekleyen ruhun ölmemesi, hatta tekrar dirilmesi fikrini savunan antik Yunan filozoflarından yararlanmışlardır. Bu filozofumuz kimdir? Platon'dan başkası olamaz diyorum ve bu şıkları eliyorum. Peki İslam filozofları ne yapmışlar? Tanrı varlığını kanıtlamak için mantık biliminden faydalanmışlar. Mantık biliminin kurucusu kimdir? Aristoteles'in kendisidir. O halde ilki Platon, ikincisi Aristoteles. Cevabın C şıkkıdır dedik. Ekranı sildik ve ne yaptık? Üçüncü sorumuza geçtik. Hatta bunu da biraz buraya almış olalım. Yukarıdakilerden hangisi İslam felsefesinin ortaya çıkışında etkili olmuştur? Kur'an-ı Kerim, hadis, kelam, Antik Yunan felsefesi doğuşunda etkili olmuştur. O halde cevabımız tümünü içeren E şıkkı olmalı. Ekran silindi ve dördüncü soruya geçildi hocam.
Bu paragrafta bahsedilen filozof aşağıdakilerden hangisidir? Batı düşüncesi üzerine en fazla etkisi bulunan İslam felsefecisidir. Aristo'nun görüşlerini özgün biçimde açıklayan filozof İspanya'da yaşamış, Meşai felsefesinin temsilcileri arasında yer alır. Dinde açıklanmış olan her şeyin akıl yoluyla ispatlanabileceğini ileri sürmüştür. Aristo felsefesini yeniden yorumlayarak İslam düşüncesiyle bağdaştırmaya çalışmıştır. Bu kişi kimdir? İbn Rüşd'den başkası değildir. Cevap net olarak C şıkkıdır. Hadi gelin 5. sorumuza geçelim. Geçmek için de ekranı silmiş olalım. Parçaya göre bu dönemde felsefenin aşağıdaki alanlardan hangisine yaklaştığı söylenebilir? Milattan sonra 2. yüzyıl, milattan sonra 15. yüzyıl döneminde felsefe ve din yoğun bir şekilde etkileşim içine girilmiş ve bu çağda felsefe inancın pekiştirilmesi amacıyla başvurulmuş. Felsefe dinin boyunduruna girmiş, felsefe dinin emrine girmiş. O halde neye daha çok yaklaşmış? Teolojinin kendisine. Teoloji tanrı bilim ve ilahiyat demektir. Gelsin 6. sorumuz. Yukarıdaki açıklamaların ait olduğu görüşler seçeneklerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Tümeller ayrı bir varlık alanı olarak Tanrı'nın zihnindedir. Tümellerin ayrı bir varoluşları var diyen yaklaşım ya da diyen tümeller tartışmasındaki akım hangisidir? Kavram realizmidir. O halde bunları eleyelim. Tümeller tek tek varlıkların içindedir, ayrı değildir diyen bu da kavramcılık. Bakalım kavram realizmi ve kavramcılık. Cevap C gibi görünüyor ama 3'e de bakmak istiyorum. Tümellerin tek başına gerçekleri yoktur. Onlar soyutlama ve genelleme yoluyla oluşmuştur diyen yaklaşım gerçekten de nomalizm yani atçılıktır. Cevabımız da C şıkkıdır diyelim. Ekranı silelim ve 7. sorumuza geçmiş olalım. Parçadan hareketle Ortaçağ felsefesiyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Baştan aşağı dini karakterli bir felsefe midir? Net. Peki B şıkkı akla dayalı bir felsefe midir? Rönesans olsaydı derdim, aydınlanma felsefesi olsaydı derdim ama Ortaçağ için diyemem. Ana maddeyi araştıran felsefedir. Bu ilk çağ felsefesinin özelliğidir. İlk neden en temel problematiğidir. İlk çağ felsefesinin özelliğidir. Bilimsel gelişmelerin yaşandığı dönem 15. ve 17. yüzyıl felsefesidir. 18. ve 19. yüzyıl felsefesidir. Ama Ortaçağ felsefesi değildir. Cevabın A şıkkı olması gerekiyor. Değerli arkadaşım nereye geçelim? 8. sorumuza geçelim. Verilenlerden hangisi Hristiyan felsefesinin özellikleri arasında yer alır? Akıl ve inanç tartışmaları ön planda mıdır? Evet hocam.
Tanrı varlığı kanıtlanmaya çalışılmış mıdır? Evet hocam. Kutsal metinlerin doğruluğu merkeze alınmış mıdır? Evet hocam. Oluşturulan fikirlerde dinsel otoriteye karşı gerilmemesi gerektiğini, karşı gelmemek gerektiğini söylemişler mi? Söylediler. O halde 1, 2, 3, 4 yani E şıkkı doğru cevabımızdır. Ekran silindi ve sonraki soruya geçildi. Verilenlerden hangisi İslam felsefesinin özellikleri arasında yer alır? Antik Yunan felsefesine etkilenmiş mi? Etkilenmiş. Akıl, iman, inanç gibi konular tartışılmış mı? Tartışılmış. Batı felsefesini yoğun bir şekilde etkilemiş mi? Etkilemiş. Bu da yine hepsi olacak. Yani 1, 2, 3 olacak diyoruz. Cevap Edirne olduğuna göre 10. sorumuza geçelim. Maddeler halinde verilen bu bilgiler aşağıdaki görüşlerden hangisine aittir? İslam felsefesinde irade özgürlüğü problemi konusunda çeşitli görüşler bulunmaktadır. Bu görüşlerin birine göre demiş. Davranışı yaratan Allah'tır. Davranışı tercih eden ve insana yaptıran da Allah'tır. İnsan davranışlarından sorumlu değildir. Çünkü insan özgür değildir. Her şey Allah'ın iradesiyle yapılmaktadır. Diyen yaklaşım Cebriye yaklaşımıdır. Bu kaderci bir yaklaşımdır. Bu insanın özgür olmadığını savunuyor diyelim ve 11. soruya geçmiş olalım. Bu okullarda gelişen felsefeye verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Orta Çağ'da ikinci dönem Hristiyan felsefesi Batı'da din adamlarını yetiştiren manastır ve katedral okullarında gelişmiş dini karakterli bir etkinlik olarak ortaya çıkmıştır. Orta Çağ felsefesinin ikinci dönemine okul felsefesinde okulda yapılan bu dini içerikli felsefe ne diyoruz? Skolastik felsefe diyoruz. Skolastik dönem diyoruz. Cevap A şıkkıdır. Ekranı yine siliyorum ve 12. soruma geçiyorum. 12. soruda buna göre aşağıdakilerden hangisi Gazali için söylenir demiş. Gazali'ye göre duyular aldatıcı, akıl ise çelişkili yargılar vereceğinden yanıltıcıdır. Gerçeğin bilgisine ulaşmanın tek yolu neymiş? İnançmış. Tanrı'nın bilgisine yine Tanrı'nın insana vermiş olduğu bir yetiyle yani kalp gözüyle ulaşılabilir. Eğer Gazali'yi gördüysek aklımıza ne gelmesi gerekiyordu? Sezgi gelmesi gerekiyordu. Ya da kalp gözü gelmesi gerekiyor. Çünkü ona göre akıl da duyularla doğru bilgi vermez. Doğru bilgiyi sezgi verir. Şimdi bakalım A şıkkı hakikatin bilgisi fenomenlerin içinde saklıdır. Fenomenlerin içinde ve özüne mi yönelelim? Bunu söyleyen yaklaşım fenomenoloji olurdu. Dolayısıyla Gazali olamaz. Hakikati kavramanın yolu sezgidir, kalp gözüdür der mi? Der. Diğer şıklara bile bakmamıza gerek yok diyorum. Ve nereye geçiyoruz arkadaşım? 13. soruya geçiyormuşuz. 13. soruda buna göre 15. ve 17. felsefesinde aşağıdakilerden hangisi ön plandadır? Net olarak akıl. Eğer Ortaçağ felsefesi ise Dine gidiyorsun. Peki Rönesans felsefesi ise yani 15. ve 17. yüzyıl felsefesi ise akıl. Aydınlanmaysa akıl ve bilime gidiyoruz. Bunları unutma. 14. soruya geçtim hocam. Verilen özellikler sırasıyla aşağıdaki düşüncelerden hangisine karşılık gelir? İnanç merkezidir. Karşı taraf ise insan merkezidir. Teoloji felsefe egemendir. Bilim felsefenin kılavuzudur. Hukuk kiliseye bağlıdır. Hukuk devlete bağlıdır. Birin tamamı din temelli mi? Evet. Din temelli ise nereye gidiyoruz? Skolastik düşünceye yani Orta Çağ'a gidiyoruz. O halde bakalım skolastik düşünce nerede var? Zaten C şıkkında varmış. Diğer insan merkezi olan düşünce ya da bilimin, felsefenin kılavuzu olduğu düşünce modern düşüncedir. Cevabımız da C şıkkıdır dedim. Ekranı sildim ve 15. soruya geçmiş bulunuyorum. Bu açıklamada hareketle Rönesans felsefesi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Teoloji temelli, din temelli felsefe midir? Değildir. Akıl temelli felsefedir. O halde cevap A şıkkında bekliyor demiyorum. Diğer şıklara da bakıyorum. Konusu insan, doğa ve evren midir? Evet. Rasyonel yaklaşım yani akılcı yaklaşım ön planda mıdır? Evet. Bilgi alanında değişiklikler yaşanmış mıdır? Evet. Birey ön planda mıdır? Ön plandadır. Cevabımız da A şıkkıdır. Ekran silindi. 16. soruya geçildi hocam. Rönesans ilk olarak İtalya'da ortaya çıkmış ve burada ilk örneklerini vermiştir. Buna göre ifadelerden hangileri Rönesans'ın ortaya çıkışına neden olan sosyo-kültürel etkenler arasındadır? Bakalım, İslam coğrafyasındaki çeviriler bilim ve felsefenin gelişimi üzerinde etkili olmuş mudur? Olmuştur. Coğrafi keşifler neticesinde matbaa kullanılmış, okur yazarlık artmıştır. Bu Rönesans felsefesi üzerinde etkili olmuş mudur? Olmuştur. Ekonomik faaliyetlerin etkisiyle ticaret gelişmiş ve üretim tarzının değişmesiyle toplumda sosyal farklar oluşmuş mudur? Oluşmuştur. Yine 1, 2, 3 diyoruz. Cevabımız E şıkkıdır. Hadi şurayı silelim ve 17. sorumuza geçelim. 17. soruda parçada söz edilen akım aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. 14. yüzyılda İtalya'da doğan, insanı evrende tek ve en yüce değer olarak sayan, insanı geliştirme ve yüceltme amacı güden düşünce akımıymış. Kilise ve devlet baskısına dayanan ortaçağ zihniyetine tepki olarak doğmuştur. İnsanın varlığını ve değerlerini düşünce odağına koyan, aklı bütün sorunların çözümünde temel ilke olarak benimseyen Rönesans akımı hangisidir? Hocam hümanizmin kendisidir. Eğer insan temeldeyse, akıl temeldeyse gideceğin yaklaşım hümanizm olsun. Cevabımız E şıkkıdır. Geldik 18. soruya. Descartes'in bu görüşü aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilir? Descartes'e göre zihni bölünmez olarak algılayabildiğimiz halde cismi bölünür olmaksızın algılayamayız. Bedenin yarısını algılayabilirken zihnin yarısını algılayamıyoruz.
Böylece görüyoruz ki diyor, onların yalnızca doğaları farklı değil, aynı zamanda onlar birbirinin karşıtıdır. Yani düşünce ile ruh diyelim, madde birbirinden farklıdır. Her ikisinin özü de niteliği de birbirinden farklıdır. O halde bir varlığı oluşturan iki temel faktör vardır. Biri ruhtur, yani düşüncedir. Diğeri maddedir. Diğer yaklaşım hangi yaklaşımdır? Dualizmdir. Yani cevap A şıkkıdır hocam. Peki ekranı silelim o halde 19. sorumuza geçelim. 19. soruda yukarıda verilenlerden hangileri 15. ve 17. yüzyıl felsefesine ait özellikler arasında yer alır? Orta Çağ felsefesinin devamıdır? Kesinlikle değildir. O halde biri olanlara çarpı koyalım. Eleyelim gitsin, iki şıkka kalmış oluyoruz. Batı ilk olarak İslam ilimlerini, Antik Yunan, Hint ve Mısır eserlerini Arapçadan kendi diline çevirmeye başlamış mı? Başlamış hocam. Peki çeviriler sayesinde ulaşılan kitaplar, öğrenilen buluş, harita ve aletler Avrupalı bilim insanları tarafından kullanılmış ve geliştirilmiş mi? Evet. O halde cevabımız net olarak 2 ve 3'tür diyelim. Ekranı silelim ve ne yapalım? 20. sorumuza gelmiş olalım. Yukarıda verilenlerden hangileri istenilen ütopya örnekleridir? İstenilen ütopyalar geleceği güzel hayal eden, geleceği mutlu hayal eden ütopyalardır. İstenilmeyen ütopyalar geleceği kötü hayal eden, geleceğin korku ve olumsuzluk getireceğini düşünen ütopyalardır. Şimdi istenilen ütopyalara bakalım. Platon Devlet Ütopyası istenilen bir ütopyadır. Farabi'nin El Medinetül Fazlası istenilen ütopyadır. Thomas More Ütopyası istenilen ütopyadır. Ancak Aldous Huxley'nin Cesur Yeni Dünyası, George Orwell'ın 1984'ü istenilen ütopya değildir. Cevabımız 1, 2, 3 yani D şıkkıdır. Videomuzu burada bitirelim. Sınavınızda başarılar dilerim. En güzel notlar sizin olsun. Kendinize çok iyi bakın.